Günaydın sevgili takipçilerim, günaydın. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim cümlemize iyilik versin. Bizler çok şükür iyiyiz. Yine erkenden kalktım, ocağımı yaktım. Çok seviyorum ateş yakmayı. Ateşte bir şeyler pişirip de yedirmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor çünkü. Bugün misafirimiz var. Kim var? İlkay bacım var. Murat eniştem var. Çocuklar var. Akşam annemlerdeydik. Annemgil havlularına bir ocak çatmışlar. Börek yapmışlar arkadaşlar. Ben de vardım. Beni de çağırdılar. Gittim. Teyzemi falan uğurladık. Oradan da İlkay ablam gelip bize getirdim. Bugün de biz de yatımdım. Yarın Aksaray'a gidecek dediler. Serkan da herhalde Aksaray'a gideceğimiş. O da bizimle beraber gidin dediler. Anlaştılar akşam. Hep birlikte geldik canlar. Biraz sohbet ettik. Video çekmedim tabii ki. Böyle de hep gözüme geliyor. Niye video çekmedim akşam? Çünkü saat bayağı geç olduydu. Teyzem 11-12 gibi çıktı. 12'den sonra biz de buraya geldik. Mutfakta biraz oturduk, sohbet ettik. Ortaya şöyle bir şeyler koydum. Üzüm, gofret, işte çocuklar acıktı mı diye söyledim ama aç değil dediler. Börek yedilerdi arkadaşlar. Çay kahve yapın dedim. Orada da her şeyi yedik içtik. Annemlerin orada. Öyleliğiyle bugün de bizde kaldılar. Biraz sonra kahvaltı yapacak. Ben bahçeye gideyim arkadaşlar. Biraz biber toplayayım. Biber de kızartacağım çünkü. Ocağı yakmışken, yağı da ısıtmışken ne varsa pişirelim, kaynatalım, yiyelim. Ben sabahleyin erkenden kalktım, patateslerimi falan soydum. Tavuğumu, cücüğümü saldım arkadaşlar. Köpeğimin karnını doyurdum, paşamın. Paşa da orada gözüküyor mu bilmiyorum. Civcivlerimi artık dışarı bırakmıyorum. Domateslerimi deliyor arkadaşlar. Ama orada herhalde yer var. Teli delmişler. Oradan çıkıyorlar bence. Birkaç tanesi çıkıyor, yayılıyorlar ama annelerinin gittiği yerlere gidemiyorlar. Yani bahçe tarafına, şu çevre yerlerde yayılıyorlar. Ondan sonra geri akşam oldu mu tilin yanına gidiyorlar. Çok seviyorum onları da. Ben de durumlar böyle bugün. Sizler ne yaptınız? Kahvaltıya neler hazırladınız? Videomun yorum kısmına yazarsanız yorumlarımı onaylarken, kalp bırakırken okurum inşallah canlarım. Bugün herhalde İlkay ablamla birlikte ben de giderim Aksaray'a. Onların biraz işleri var işte, ev işleri. Onlara da yardım ederim. Sen de gel bacım dedi. Benim pek burada aslında bayağı işim var da onu şöyle akşamın serinliğinde yapmayı çok seviyorum bahçe işlerini. Gündüz girdiğim zaman sıcakta insan erindiriyor.
Bu şimdi şeydir, kızarır. O kadar güzel yanıyor ki ocağımızın altı. Ocağımızın yeri burası artık. Bu burada dursun. Canımız istediği zaman ateşimizi yakalım. Ne pişirmek istiyorsak pişirelim. Biraz önce de bir sürpriz gördüm. Size onu göstereceğim canlarım. Bir tane dalımız vardı. Onun ne dal olduğunu ben bilmiyordum. Şeftali zannediyordum. Bugün dalında eriği görünce artık anladım onun erik olduğunu. Sizlere şöyle bir göstereyim sürpriz eriklerimizi. Vallahi insanın kendi ekipte kendi diktiği meyveler olunca sizlerle de paylaşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz onlar hep benim emeklerim, eşimin, çocuklarımın, hepimiz o zaman suyunu, kimimiz suyunu döktük, kimimiz toprağını çektik. Ben bunu şeftali dalı zannediyordum sevgili takipçilerim. Meğer bu kırmızı erikmiş ya Rabbim. Eğer kızarmasaydı hiç kimse farkında değil. Bakın 5 tane arkadaşlar. Eğer bunu Ayhangil görseydi ya da İbrahim Efegil, onlar da yani koymazdı zannetmiyorum, yerlerdi. Bu sene eriğimizi de tadacak. Biraz sonra yıkayayım. Kahvaltıdan sonra hepimiz tadına bakalım canlarım. Pek de güzel eriği var. Maşallah subhanallah. Bir maşallahınızı alırım canlarım. İnsanın söylediğim gibi kendi emeğini ekip dikmesi, kaldırması çok güzel bir duygu. Bu arada geçen <clears throat> ben buraları paylaştığımda izleyicim yazmış, oraları üzümlerin aralarını çapa yapsaydım daha güzel verim verirdi diye. Ben buraları hep çapa yaptıydım arkadaşlar. Vloglarımda izleyebilirsiniz. Hatta sulama yerleri de yaptıydım. Ama zamanla tavuk çocuk olduğu için onlar eşeliyor, bozuyor. Toprak ister istemez yabani otlar çıkıyor. Kaç kere yoldum. Ama bu sene yağışlı olduğu için maşallah her yer ot. Bir de şöyle göstereyim. Ben biliyorsunuz izleyenler bilir videolarımı. Gül aldıydım arkadaşlar. Pembe, sarı. Onlar pek açmadı. Çok sulamadığımdan herhalde. Her şeyin başı su diye devamlı söylüyorum. Ben burayı sürekli suladığım için limon ağacım falan bu çiçeklerim solmadı. Hatta şu gülüm durdukça yeniliyor arkadaşlar. Kendiliğinden gül çıkarıyor. Ne oldu fıstığım? Limon ağaçlarımız da sararmaya başladı. Artık bunu da herhalde içeri götürürük eve.
Ben bahçeyi gezdireceğim sizlere. Artık bahçemizin son günleri. Bu arada yumurtalarımı topladım. Yumurta hasilatlarımı da göstereyim. Yıkadım. Oraya koydum. Biraz sonra ocağımda yumurta da haşlayacağım. Arda çok seviyor. Ablama bugün biraz kızarmış domates toplayacağım arkadaşlar. Biber toplayacağım. Patates koyacağım. Artık memleketi yaklaştırdık. Yakından götürmesi daha iyi. Şöyle göstereyim. Bunlar da benim kel bamyalar. <laughs> Olsa iyi olacakmışmış da olmadı. Kısmet, nasip, kısmet her şey. Kavunlarımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Eğer hastalanmasaymış, inanın buradan bir motor kavun kaldırmışmışsın. Bak hele. Bir şeyde kaç tane bak. 1, 2, bir dalda bu. 3. Bunlar hep büyüdüğünü düşünün. İnanın motor falan almazdı. Ama biraz önce ne dedim? Nasipte kısmette ne varsa o olur dedim. Bu da güneydimiz. Sağ olsunlar. Kuşlar çitlemeye başlamış. Boynu da şöyle kapalı ama yine de. Bak bir tane de patates unutmuşsun burada. Açıkta söktüğüm gün. Şu domatesleri toplayayım. Bunlar Linda. Ablam mutfağında kullansın arkadaşlar. Çok kullanışlı bir domates. Zaten bu şu bir şeysi iki salkımı bir poşet olur. Böyle 2 kiloya yakın domates var maşallah. Burada da var kavunlarımız. Domatese bakın 7000 kere maşallah. Ben bunu öyle komşudan getirdiydim. Bir tarafa bamya ektim, bir tarafa da bundan ektiydim. Bamya olmadı, domates oldu canlar. Annem biberlerim kızarıyor mu elmasım diyor akşam. Ben de annemin şu salatalıklarını falan temizledim. Komşuya söylediydim gel götür de ineğin yesin püllerini diye. Maşallah annemin patlı şeyleri, dolmalıkları, salçalıkları bayağı kızarmış. Yakın bir zamanda annem salça yapımına başlar inşallah. Burası hep salça. Babamın sonraki aldığı biberler hep salça fidesiymiş. Benim de soğanlar sökülecek. Oradaki biberlerim kızardı. Ben de onlar toz biber yapayım arkadaşlar. Kabaklarımı da göstereyim sizlere. Şöyle usul usul gideyim. Usul usul yavaş yavaş. Annem normal biberimiz yok diyordu. Bak burada da Arnavut var.
Salçalık maşallah. Ne güzel kızarmış dalından. Niye kızarttınız Elmas Hanım diye soranlar olmuş. Sevgili takipçilerim, salçalık veya toz biber yapıldığı zaman dalında kızaran biber olsun. Çok güzel olur. Hani organik kıpkırmızı bir toz biber elde etmiş olursunuz. Eğer yeşilken koparıp da ipe dizip sonradan kızartırsanız o dalından kızarmış biberler çok farklı oluyor. Bu ayrıyeten bir. Annemin biberine bakın arkadaşlar. Bir tane fideden kaç tane biber olmuş maşallah. Rabbimin verdiği taşıp dökülüyor. Bu arada patatesi yakmayalım. Patlıcanlarımız çok iyiydi ama sonradan bunlar da hastalandı. Hiçbir patlıcan elde edemedim. Balkabaklarını ne zaman toplarım bilmiyorum. Oraya da geçip göstermek istiyorum ama hep diken arkadaşlar. Şu aradan bir gireyim. Eğer geçebilirsem size oradan göstereceğim inşallah. Ben şunu hiç toplamamışsın. Ta ilk çıkan biberim bunlar. Belli zaten kızarışından. Normalde topladıklarım tekrardan fideleniyor arkadaşlar. Bunlar da annemin domatesleri. Kayınvalideminki de orada. Onlar da bayağı kızardı. Şu bal kabaklarını göstereceğim size şuradan. Geçebilirsem. Bismillahirrahmanirrahim. Hey maşallah maşallah. Eğer olsaymışmış iyi kabak olacakmış. Ama bir tam verim olma zamanı geldiği zaman bir bahçeye bir durgunluk çıkıyor arkadaşlar. Şu kabağı göstereyim. Maşallah barikallah. Gerçekten böyle sanki bazen kartpostallarda oluyor. Aynı onun gibi büyümüş. Otun içinde, gölgenin içinde büyümüş arkadaşlar. Bunlar da bizim civcivlerin eserleri. Görüyorsunuz. Civcivler sağ olsun. Her tarafı oymuşlar, yemişler. Daha da hala annelerini kapattım, çıkmaya çalışıyorlar. Burada da bir tane uzun kabağımız var. Bu sene bu kabağımız olmadı. Gölge yaptı arkadaşlar. Mısırlar ben bilemedim böyle gölge yapacağını. Onlar orada büyüsün, bunlar da burada büyüsün diyerekten düşündüydüm ama evdeki hesabım çarşıya uymadı. Görüyorsunuz arkadaşlar bal kabaklarımı. 7-8 tane var. O da bana yeter.
Ayhan'ım zaten çok seviyor. Birkaç tane de, bir tanesini kayınvalideme, bir tanesini anneme, bir tanesini Derman bacıma, bir tanesini de İlkay bacıma. İlkay bacım da geldi artık. Onun hakkı da burada duruyor. Şimdi bahçemizden yavaş yavaş çıkalım. Usul usul girdik, yavaş yavaş da çıkalım. Biber toplayacağım ama patatesim yanmasın arkadaşlar. Bayağı bir ısındıydı. Patatesimi çıkardıktan sonra biberlerimi toplayıp atayım. Diğer bir tane daha patatesim var. Onunla birlikte onu attıktan sonra gelip de biberimi toplayayım. Bizimkiler yatıyor. Yatsınlar, dinlensinler, yoruldular. Ev taşıması kolay değil. Ben de pamuşla fıstığın suyunu doldurdum arkadaşlar. Patateslerimiz görüyorsunuz kızarıyor. Ben şöyle bir karıştırayım. Bismillah. Patateslerimi kızartayım arkadaşlar. Biberlerimi de toplayayım. İlkay ablam gibi uyandığında soframızda görüşürüz inşallah. Arkadaşlar Murat eniştem uyanmış. Ama Paşa onu yabancı olarak bildiği için havlıyor.
Günaydın arkadaşlar. Elmas şey yapmıyor. Orada gidelim mi?
He?
Ana.
<laughs>
Orada bir şey yapmıyordu vallahi.
Aynen. Böyle eniştem bilemedi herhalde. Paşa.
Orada hiçbir şey yapmıyordu Elmas vallahi.
Aman oğlum zaten ipin şeyi zincirini pırttırmış. Kopan neydi de Muro'yu da ıstırır, Allah göstermesin. <laughs> Patatesimiz kızardı arkadaşlar. Ben şimdi bunu çıkaracağım. Diğer patatesimi atacağım. Kahvaltıda görüşürüz dedim ama Murat eniştem de duramamış, benim gibi uyanmış. Biber topla biber. Şu taraf benim biber, o taraf, o tarafa git. Ha? Mısırın kenarındalar. Tabak getirin de ona toplayalım.
Gerek var mı hikaye soran böyle.
Topla topla, zaten ben dedim domates, patates, biber götürün. Kullanın bacım. Günaydın. Uyuyamadın mı? Nasıl uyumuşsun? Vay bacım vay. Nasıl uyumuşsun diyor. Yoruldun öğrecek. Kaç gündür ev telaşı, ev taşıma kolay değil. Allah herkese versin. O da bir murat, o da bir mutluluk ama yine de yorucu oluyor arkadaşlar. Ben fazla kurutmayacağım. Artık bunları çıkarmak istiyorum. Şöyle borcamımı alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa.
Abla, oradan bir tepsi getir de şu patatesimizin ağzını örtelim. Hem soğumasın hem de pasak gitmesin bacım. Yo yo, şu benim sert Linda domatesi var. Ben onu ayarladım biraz önce. O iyi kullanışlı oluyor biliyor musun? Aynı pazar domatesi gibi. Anneminkiler şey, o da Linda da hastalandı ya, aynı cansız gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Gidiyor sonra öğlen sonra giderim diye. Ben şimdi biber toplayayım arkadaşlar. Bu patatesim kızardı. Bunu hatta ilk ablama verim. Bunu da kızarttıktan sonra çıkarayım. En azından burada pasak olmaz. Arkadaşlar ben de kızartmalık biber topladım bahçemden. Arnavut biberlerini topladım ama pek acısı yok gibi. Bazen de çok zehir acı geliyor. Günaydın bacım.
Günaydın arkadaşlar.
Bamyayı görüyorsun abla önümde.
Bacımın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi kaç gündür uyuyamıyordum. Bugün de 9'a kadar uyumuşsun.
Uyandırmadım ben zaten rahat uyu diye.
Biraz biraz dinlendim herhalde. İyi, iyi geldi uyku. Gözümü açamıyorum daha.
He.
Elmas bacım da bahçeye inmiş, kızartma ne yapmış sağ olsun. Şimdi biraz domates toplayacağım. Evime götüreceğim.
He.
Dün ben aslında marketten aldım da. Bunlar akşam annemle şey ettiler yazık, konuştular İlkay toplasın diye.
Yok canım, ben dedim ablama.
He.
Hatta şimdi diyorum ki bal kabağını diyorum bir anneme veririm, bir de kaynanama, bir de Derman ablama diyorum. Sonra da diyorum ki ana diyorum İlkay ablam da geldi, bir kapımız daha oldu diyorum. Bir tane de sana Serpil ablama veririm, o da çok seviyor bal kabağını.
He, Allah razı olsun.
He, hepimize birer tadımlık var.
Ama şunlar çürük mü ki? Kurt girmiş mi ki?
Aynen herhalde bacı.
Atın mı bunları?
Atarsan at.
Ötekilerini de şeyden onları almayın bari.
Öyleleri alma istersen.
He.
He. Ben onları salçanın içine katarım.
Aynen.
Şeylerini bıçağla keserim.
He, şöyle bak.
Kelebekli yerlerini.
Aynen.
Şu orada çok var maşallah. Gel hele oraya bu göstermeli.
Nerede başta mı?
Şu şurada ortada pek güzel çıkmış. Onu ben ektiydim. Komşum verdiydi bana bunun stilini.
He.
Bak hele maşallah maşallah. Bir şeyden bir poşet çıkar hinci gel hele.
Geliyor.
Bak hele.
Ha, maşallah.
Nasıl kızarmış.
Allah verdi mi veriyor vallahi.
He he Cenab-ı Mevlam. Verdiğin taşar dökülür.
Aynen. Nasıl güzel olmuş maşallah.
He kız.
Armut domates de çok güzel olur.
He he. Siz armut diyorsunuz da burada Linda diyorlar.
Dayanıklı olur yani. Biz armut deriz İzmir'de. Buna armut diyorduk. Bilmem, armut derdik biz İzmir'de.
He mesela
Şu ne mesela? Şunu, buna ne diyorlar?
o normal domates.
Hı.
O Linda'nın stili diye satılıyor bacı. Burada da öyle geçiyor şeysi, bilmiyorum adı.
Öyle mi? Hı. Doğru.
Lindastri deyince bunu veriyorlar yani.
He he. Aynen. Abla onda yeşil var mı?
Bunda.
Yeşil domates.
Yok.
Kalmamış le.
Heh.
Onu istersen pürüyle koparalım artık.
Bana çok bacı yeter. Azıcık daha biraz daha topladım yeter.
Götür de koy dolabına ye.
Olsun içinde yine tek tük var ama.
Var mı?
Altta var he.
He.
Ben biraz daha alım. Baksana şunlar ne iyi kızarsın şunlar. Şunlar iyi kızarsın. Bunları almayacağım.
He. O güneş şişesi olmuş abla, kızarmış o.
Ne mi?
Güneş vurgunu olmuş.
Ha, hasta mı olmuş?
He, güneş çok vurduğu için üstünde de şeysi kalmamış yaprağı.
Ha, doğru.
Ondan öyle olmuş. Ablam domateslerini toplasın arkadaşlar. Ben de ablama azıcık biber toplayayım. Menemenliğim yapsın evine gidince. Soframızda görüşürüz o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar eniştem eski günlerine döndü. Ocağımızın altını vuruyor. Eskiden bize öyle dillerdi enişte. Ocağın altını bir vur dillerdi. Le?
Biz dil şivemiz öyle ya.
He.
Süt kaynatırken ne derken böyle. Heh. Böyle yansın da.
Eniştem odun almış gelmiş. Odunluğumuzdan.
Hı.
Ocağımızın altını vuruyor. Ben de biberlerimi ayıkladım, yıkadım arkadaşlar. O da şimdi ikinci sırada kızarmaya hazır. Patatesimiz de kızarıyor. İlkay bacım da.
Bir de şey ya elma.
He.
Hafif kerme diyor ya, o biraz kös yanıyor.
He. Aynen.
Odunla şeyin arasında çok fark var. Bak nasıl hızlandı.
He he. Esra. Kermedirik biz. Koyunun şişini onu her seferinde söylüyorum zaten ben.
Hı hı.
Bazı takipçilerimiz de başka bir şey diyormuş. İsimleri farklı diyor.
Bizim köyün şeysi, kömürü.
He. Aynen. <laughs> Daha ne diyor? Arkadan torbalı mı bağlamalı mı diyorlar. Kuyruklunun şeysi, kömürü diyorlar o şeye.
Ha koyuna şeysi.
Koyuna he koyuna.
Ha.
Demirci'de de öyle diyorlar.
Değişik değişik yani şiveler işte.
Aynen. Ablam domates topladı arkadaşlar. Şimdi de biber topluyor. Bacı iyi mi biberim? Topla. İçine acı da kat. Acıdan da kat içine. Sen seven acıyı. Yukarı çıkmak kısmet olmadı daha. Şimdi ben gideyim çaydanlığımı da getireyim arkadaşlar. Bir su doldurayım. Arda'ma da yumurta haşlayacağım. O çok seviyor yumurtayı. Mısırlarımız yolunacak. Nail işte motosikletine gelsin. Kasaya yüklesin. Begümüne şey yesin. Neydi ineğin adını öte? Deniz. He Deniz yesin. Ben bahçeye geliyorum, geri gidiyorum. Murat eniştem ocağı tüttürdü arkadaşlar. <laughs> İsle, ben bir islendiririm seni. Ben siz kalkmadan üstünüzü başınızı islendirmeden hazır edecektim. O da kızarmadı.
Olsun olsun.
Bir şey olmaz.
<laughs> Eniştem gerçekten çok mülayim arkadaşlar.
Sanki işe gitmeyeceğiz ya.
Nereye gidersek oraya ayak uydurur. Ben bunu yapmam, ben bunu sevmem dediğini hiç duymadım. Her şeyi elinden geldiği kadar yapmaya çalışır. Allah razı olsun. Paşa, suyunu döktün mü sen pasaklı? Pasaklı, suyunu döktün mü? Bak bak bak. Aman. Şeftali dalımı da kırmış arsız.
Arsız.
Hı. Arkadaşlar ben soframı İlkay ablamla birlikte hazırladım. Domates, patates, zeytin, reçel, bal, Allah ne verdiyse söylediğim gibi yavan yaşık, yağlı kaşık. Biraz sonra Murat eniştem yumurtamızı da çayımızı da getirir inşallah. Soframızda hep birlikte.
O orada soyuyor bilmem ama.
Esnaf mı?
He, o soyuyor.
Toplandıktan sonra görüşürüz. Bakalım Murat eniştem ne iş yapıyor mu?
He.
Ben dedim ya.
Vallahi ocağı ben yaktım. <laughs>
Bütün işten kaldım.
Murat eniştem izledi yazık.
Neyse gitti mi bir banyo yapar.
Al kapıyı aç.
Bacı kapıyı açtı, onun altına şeyi var.
Sakın oturma arkan şeyi.
Ocağımızı öylece koyun işte, ben onun altına tahta vereceğim.
Bir de suyu eksik bunun altının.
Tamam. Kettle'da kaynatalım. Rahime de mısır patlatmış arkadaşlar. Ocağın üstünde. Kara çaydanlığımız da geldi. Sabah kahvaltısında kara çaydanlığımız. Bunun altına birazcık su koyayım. Eniştem suyu eksik dedi. Hemen şöyle suyu koyayım, kaynaya dursun. Sevgili takipçilerimiz, soframızı hazırladık. Eniştemin köz çayını bir katalım. Bir bakalım nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Suyunu da dök İyi olmuş.
Demlenmiş vallahi.
Olsun bacım, ben katarım.
Niye erken kalktınız? Yataydınız ya.
Mobilyacı geliyormuş. İyi ki de kalktık.
Estağfurullah.
Ben dün şuna dedim, yarın size dedim ya mobilyacı gelir ya sucu gelir dedim.
<laughs> Aynen.
Ya da internetçi.
Bu da 3 gün sonra dedi.
İbrahim çayı gösterelim yakından.
He, internetçi dedi. 3 gün sonra dedi.
Çok güzel çıkmış enişte çayın.
İnternetçi 3 gün sonraymış.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Eline sağlık bacanak.
Bir de ben tatlı açacağım.
Asılsın kesenize bereket.
Niye aşkım? Şey, meyve suyu var.
Düştü o.
Dolapta meyve suyu var.
Tamam içerim.
Meyveli süt var. Arkadaşlar bugünkü videomun da sonuna geldim. Bizlere afiyet olsun. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir.
Hoşça
Kanalımızda kalın.
Allah'a emanet olun.
kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.